Minecraft'ta X-ray iken elmas bulabilir miyiz 2 dakika içinde? Ben bulabiliriz diye düşünüyorum. Bugün Minecraft'ta X-ray açarak <clears throat> elmas bulmaya çalışacağız. Bu tarz videolar için devamına abone olun. Ve hemen şöyle hileler açık olarak işaretledim ve dünya oluştura dedim. Bunun devamı için abone ol ve like at. O zaman gelin ve başlayalım. <clears throat> Ve açılıyor. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Kış günü boğazım ağrıyor biraz, o yüzden. <clears throat> Bakalım yüklensin. Ben de tam düşündüğüm gibi oldu. Şöyle abone ol yazısını da koyalım. Şöyle koydum şu kenara. Ve açıldı. Tamamdır. Ve gördüğünüz gibi şu anda normal bir Minecraft oynuyorum, değil mi? Ama aslında öyle değil. Shift'e basıyorum. Ama unuttuğumuz bir şey var. Diğer shift'e bastığımızda burada bayağı bir hilemiz var. Ve hemen X-ray'i açıyorum. Bu video eğlence <clears throat> açıklama. Bu video eğlence için amaçlıdır. Gerçeklikle alakası yoktur. Ama deneme amaçlıdır yani. O zaman gelin videoya devam edelim. Ve evet, geri geldim ve çok güzel görünüyor. O zaman hemen bir kazma yapıp 2 dakikayı başlatacağım. <clears throat> Ben kronometreyi telefondan açarım. Dur hemen şöyle kill aurayı da açalım. Dur bakayım. Yok, bu değil de. <clears throat> Bu değil de, hatırlamıyorum. Neyse, devam edelim. Hemen şu arkadaşım açmıştı. Şunu bir kapatalım. Çok dikkat dağıtıyor benim. Heh. <clears throat> Tamamdır, devam edelim. Hemen şöyle bir ağaç aramaya gidelim. Karakterim de keşke aynı olsaydı da olmadı işte. <clears throat> Yani şöyle gidelim. Ha, koyunlar var. Tamam ama bana ağaç lazım. Orada var, burada var. İlk defa böyle hile yükledim de şey oluyor. <coughs> Hemen şöyle pat pat yapalım. Aynen. Hop. Bunu şöyle koyalım. Üretim de var. Azıcık daha kazalım. Tamamdır. Şimdi baltam daha çok vuruyor. Ona mı bakacağız? Hemen şöyle yaptık. Şöyle yaptık. 4 hasar. 1 6 vuruş. Bakalım balta ne kadar vuracak? 7. Diğeri kaç vuruyordu onu unuttum. Bir dakika. 7'ye 4. Çok açık. Yani. Ama bunun vurma hasarı daha fazla galiba. Hemen şöyle de bir bakalım. Evet, saldırı hızı bunun düşük. Ama ben baltayı tercih edeceğim. <clears throat> İki şeyde de ihtiyaç olur. Ya da hadi kıyamadım. Kılıç da yapacağım. Kılıçla saldıracağım ya da. Ve evet, şu anda da tekrardan yapıyorum. Kumdan da biraz kaytardık da bir şey olmaz. Ve yaptık. <clears throat> Dur şunu kırayım da. Daha kaldı mı? Kalmış. Tamamdır, bunu da dönüştüreyim. Şöyle hepsini envantere koyalım. Ve hemen mağaraya gittikten sonra süremi başlatacağım. Ve hemen <clears throat> şöyle 3 tane de toplayarak hemen şöyle saati de ayarlayalım. <clears throat> Siz göremeyeceksiniz, kusura bakmayın ama en azından ben size söylerim sonucunu. Ve hemen şunu yapalım. İlk defa yapacağım için çok heyecanlıyım. Tamamdır, kıralım hemen.
Tamam, bunu buraya koyuyorum. Ve o zaman hazır mısınız? 3. Ayarlara bakıyorum. 2 ve 1. Başladı. Hemen şöyle. Dur bunlar. Heh, tamam. Elmas, elmas, elmas. Aha, görüyorum çok aşağılarda. 18 saniye oldu. <clears throat> Hızlı davranmam lazım. <clears throat> Hızlı. Hadi 30 saniye oldu. <clears throat> 40 oldu. Tamam tamam, daha var. Hadi hızlı kaz, hızlı kaz. Tamam. <clears throat> Bir dakika oldu, çabuk. Tam net. Net bence. Kaç tane buldun önemi yok. Bir tane bile olsa yeter. Hadi. 1 dakika 15 saniye oldu. Aa, kırmak zorlaştı. Hayır, kaybedeceğim. Hızlı kırma hilesi neydi onu unuttum. <clears throat> Hadi 40 oldu. Ya bu ne? Ne? Ama ben buldum. Gösteriyorum. Tam 2 dakika oldu. <clears throat> Hatta 1'e 50 geçiyordu. Ben buldum ama kazma kırmadı. Hatta gösteriyorum. Bakın. Bakın. Burada. Hatta şöyle hemen şunu hemen sol elime alayım. Bakın burada ben buldum bunu. 1'e 50 saniye geçiyordu. Kazma kırmadı. Ben de o yüzden bence sayılır. Bakalım şimdi 2 dakikada normal olarak elmas bulabilecek miyiz? <clears throat> Ve hemen şöyle alarak şimdi kill atıyorum. Ne oldu? Ha, tamam.
Yani 1'e 50 saniyeydi ama kırmam tam 2 dakika oldu. Bence sayılır. O zaman hemen sıfırladım. Ve mağaraya gidiyorum tekrar. Bir dakika, neredeydi şu mağara? Dur, yanlışlıkla açtım. Zaten bakmadım, elmaslar zor görünüyor. Ama kendime belki demir kazma verseydim, yani komutla belki öyle olurdu. <clears throat> Mağara nerede? Tamam, biz bu sefer buradan başlayalım. Aha buldum. Ama bura değildi tam ya. Aynen burada değildi. Yok arkadaş, bulamıyorum. Dur bakayım. Spectator modunda bulur muyum? Aha burada. Tamam buldum. Aynı mağara. Masam da vardı. Masayı aldım mı? Masayı almışım. Tamam, buradan <clears throat> Survival'e geçip yeni masa yapıp yeni kazma yapacağım hemen. Çünkü böyle olmayacak. Canı çok az. Tamamdır. Yani bilmiyorum. Bir kez bakacağım. Tamam, bir kez baktım. Bir daha bakmıyorum. Hazır mısınız? Hemen ayarları kontrol ediyorum. Kaçıncı dakika? 11 dakika olmuş. Hemen devam. 3, 2 ve 1. Bakalım nasıl bulacağız? X-ray'siz. Hemen şöyle bir yanlara gidelim. Aa, ışık lazım. <clears throat> Bayağı derinlerde. Hadi. Ya toprak denk geldi. 50 saniye oldu, hadi. Meşaleden de kırıyorum bu arada şeyleri, süreleri. Koymayı. Ya da kırmayayım mı? Kıracağım ya. Hop.
<clears throat> 100 aboneye ulaştığımızda da sizlerle birlikte hilenin adını, linkini komple koyacağım. Yani adı galiba gözüküyordur ama yüklemeleri çok zor. Yani onu göstereceğim. Aa, kazma değişmiş. Farkında değilim. Ama olsun, ondan da puan kırdım. Ya, puan dediğim süre yani. 5 saniye kırdım. Aha, buralarda. Net. Buralarda. Gerçekten yemin ederim görmedim X-Ray'de hiçbir şey. Hayır, 2 dakikada olmak üzere, hadi. 2 dakikada oldu. Maalesef. Ve bulamadık. Bakalım neredeymiş. Ya tam da şuradaymış ya. Dur bakayım, siz görüyor musunuz? Tam siz de görüyorsunuz. Tam şuradaymış ya. 2 dakika 2 saniye oldu hatta. Yani başaramadım. O zaman hemen şöyle feelingimizi açalım. Ve uçalım. Bu arada burada Forge OP de var. Bununla operatör olabiliyorsunuz. Başka bir dünyada ya da sunucudaysanız. Ama ben tam açıyorum. Bende olmuyor. Ben tam anlayamadım. O yüzden bu parkura da var. Hatta size dur bir şey daha göstereyim. Düşerken hile alma neydi onu unuttum. Ya bak şunu bir kapat ya. Ya ne oluyor? Heh. Tamam, hemen şöyle boat yazdım. Ve tamam ya, git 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 git. Bak bak ben yapıyorsa bak git. Hemen şöyle stilden basalım, hepsi gelsin. Kaybettiklerim yerine de buldu. Ya kılıçla kırıyorum ya. Benim yaptığım şeye bak ya. Tamam, hemen şöyle bir tane masa nereye gitti? Çok şanslıyız bu videoda. Bak aşırı aşırı.
Tamam. Of ya, canım çok sıkıldı. Hoppa! Uçalım. Azıcık uçalım kardeşim. Sonra da düşelim. Nasıl? Hoppa. Gideceğim ben, gidiyorum gidiyorum, hadi bay bay. Ve hoppa. Ölelim. Tamamdır. Düşme hilesini de hatırlayamadım şu anda. Hemen şunu da göstereyim size. Mesela ben şöyle durun blok koyayım. Ne yapıyorum? Tamam, ölsek de bir şey olur mu bilmiyorum. Ama durun. Yaptım. Tamamdır. Hemen şöyle Spider'ı açıyorum. Hoppa. Of ya, merdivenim yok. Çıkamıyorum. Hoppa, çıkıyorum. Hop. Hop. Hoppa. Böyle bir hileydi bu da. Neyse ben yeniden atlayayım da. Yani bununla da çıkabilirim ya. Çok da sıkıntı değil kardeşim. Neyse. Daha da gösterirdim ama zamanım az. Yani az derken bu videoyu yetiştirmem lazım. Ufak editler var. Ufak kapak fotoğrafları var diyecektim. Düştüm. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.